Bush'u iyi bilin dedi. Irak'ın nerede olduğunu bilir, daha sonrasını bilmez. Amerika'da ne Teksaslı kavramı vardı. Teksaslı demek kaba adam demektir. Kötü İngilizce konuşan demektir. Kafası işlemeyen adam demektir. Bush'un öyle Kasımpaşalı'yı bilmesi falan yok.
Yani Dallas'ta hala atın üstünde kırbaç elinde hala inek kovalıyor.
Tamam, öyledir, öyledir, öyledir. Şimdi Sina Akşin hocama bu kitapları gönderdik. Burada var.
Evet.
Öbür kitapları gizli tarihi gönderdik. Bunu fazla tutmayalım. Başka şu noktalara gelelim.
Evet.
Oradan çıkan şudur. Artık genel kurmaya da bunu da söyledim. Daha önce üzücü laflar etmek istemiyorum. İlker Paşa Hazretlerine de söylemek durumundayım. Meclisten gelen yetki genelkurmaya olduğu gibi intikal etmediği müddetçe buzdolabına konmuş demektir. O yetkinin sahibi genelkurmaydır. Bunu 40 defa söylüyorum. Artık kimseyi rencide etmek istemiyorum da bu hükümet kurulduğunda 2003 yılında kurulduğu zamanda 2002 yılında kurulduğu zamanda gayet açık olarak söyledim.
2002. 3 Kasım 2002'den sonra. Evet.
Bu hükümet Osmanlı'nın reddi mirası, Osmanlı topraklarındaki iddiaların hepsinden vazgeçtiğini söylemek için kurulmuştur. Bugün de yapılan budur. Tayyip Bey diyor ki bir heyet gelecek. Daha bitmez heyet gelecek. Ondan sonra diplomasi olacak mı? Bu işin diplomasisi yoktur. Ben kimseye alın demiyorum. Ama artık bir nokta geldi. Sina Akşin Hoca'nın genel başkanıydı Mümtaz Soysal. Cumhuriyet Gazetesi'nde yazdı. Hudut tahsihi gereklidir. Hudut tahsih düzeltmesini bu anlamda kullanmıyor. Ama öbür tarafa geleceğiz.
Oraya bir buffer state gibi hani İngilizce tabiriyle bir tampon devlet ya da bölge, tampon devlet denmiyor da bölge oluşturulması.
Evet.
Bu peki hocam o çözer mi sizce sorunu?
Ne kapatma çözer, ne o çözer. Artık bu birlik sağlanacaktır. Onun için de benim her zaman uzun vadeli bir politika ve örtülü savaş lazımdır. O savaşta da bugünkü Kürtlerin çoğunun bize karşı değil, bizimle beraber oradaki Kürdo-Cüdaik devletin kurulmasını önlemek için mücadele etmeleri lazım. Çözüm budur.
Evet.
Avni'nin yazısı tekrar ediyor, Avni'nin yazısı. Bir de onu söyleyeyim, bir de onu söyleyelim. İsterseniz bu konuyu izninizle bitirelim. Çok başka konularımız var.
Evet.
Ondan sonra bir de onu söyleyelim. Bu kapatma davasının açılmasından sonra DTP Başkanı demokrasiye Demokrasiye aykırı demiş. Ha, ben çok net konuşurum. Siz bu kafada olduğunuz müddetçe sizinle demokrasi olmaz. Size demokrasi olmaz. Siz tarikatçısınız artık. Hürriyet gazetesinde bizim Soner'in bir yazısı çıktı. Nakşibendisiniz. Her tarafı Nakşibendileştiriyorsunuz. Tarikatları yapıyorsunuz. Siz AKP'nin stepnesisiniz. Cumhuriyet Halk Partisi de Deniz Baykal'da AKP ile işbirliği yapıyor. Onlara vaktimiz olursa geleceğiz. Ama söyleyeceğim nokta budur. Nitekim biz bunu 3-4 haftadır söylüyoruz. Artık Türkiye'de demokrasi, babı demokrasi kapanmıştır. İlhan Selçuk da yeni yazısında bunu söylüyor.
Milli Demokratik Devrim.
O da bırakıyorum. Beni ilgilendiren tarafı şudur. Diyor ki, iyice bilinsin ki milli demokratik devrim başarıya ulaşmadan Türkiye'de demokrasi bir hayaldir. Ben bunu şu şekilde söylüyorum. Demokrasinin yeniden altyapısı yapılmadan, Kürtler yeniden beyinleriyle fethedilmeden, bu tarikatlar temizlenmeden ne olacak? Bunların siyasi etkilere kırılmadan hiç kimse demokrasiden bahsedemez, aldatmacı olur. Bu yayılıyor. Son birkaç ay içinde Türkiye'de çok önemli gelişmeler oluyor. Bunlardan bir tanesi bu. Hiç kimse demokrasiye aykırı, aykırı, aykırı. Sizde demokrasi olmaz. İskenderun, Samsun hattının orası ötesinde verilen oyların hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Çünkü o oylara Barzani hakimdir. O oylara tarikatlar hakimdir. Ve o oyları AKP'ye sürükleyen Deniz Baykal'dır. Seçimlerden önce başladı tezkere, savaş, savaş, savaş. Bitti. Şimdi Barzani'nin önüne gül döküyor. Biz de onu söyledik. Siyonist politikalar yapıyor. Ben bu konuda söyleyeceklerimi bitirdim. Ha, Kürtler de bunu iyi öğrensinler. 100 tane kitabımız vardır. Kürtler kendilerini de bu kitaptan öğrendiler. Yakında ben bunun yeni baskısını da yaparım. Tarihlerini de bilmezler. Barzani'ye savaş olmazmış. Şu kitapta var. Sırlarda var.
Evet.
Mustafa Kemal Paşa ile İsmet Paşa Hazretleri Musul'u İngilizlere bırakacağı zaman Kürt şeyhleri savaş savaş dediler. Abdullah Öcalan Barzani'ye savaş ilan ediyordu.
Ve o savaştan Türkiye kurtardı Barzani'yi. Şimdi herkese yeni bir söz daha söylüyorum. Böyle Barzani şöyle biliyor. Bir, Barzani PKK ile savaşmaz. İki, savaşsa da gücü yetmez. Bunu iyi bilsinler. Türk yöneticileri kimseyi kandırmasınlar. Nokta operasyonu, bilmem ne operasyonu bununla kaldırmasınlar. Bu böyle devam eder. Ölerler. Burası buna bakmak lazım. O Diyarbakır dağları bir Lübnan dağları mı? O hale mi geldi? Aklımızı başımıza almamız lazım. 30 bin şehit için hepimiz yanıyoruz. Ama daha fazla yanacağımız nokta 60 bin şehit olmasıdır. Bir şehidi önlemektir. Bu politikayla hiçbir yere gidemezler.
Hocam çok karamsar bir tablo çizdiniz.
Çok iyimser bir tablo çıktım. Çok kolaydır. Evet, başka.
İçinden çıkmak hakikaten kolay değil bunu ama belli ki bu sorun hakikaten Türkiye'yi önümüzdeki günlerde çok daha fazla meşgul edecek, öyle gözüküyor. İyi de bir noktaya geldiğimizde bu sorunun Kürt ve Türk akıl birliği, duygu birliği ve o Kürtleri kucaklama anlayışının hakim olmasını söylüyorsunuz siz.
Evet.
Değil mi?
Ben şunu söylüyorum. Ben şunu söylüyorum. Yavuz Selim bir, oraları fethetti. İkinci Mahmut fethetti. Kemal Paşa Hazretleri gönülleri aldı onları. Aytaç Paşa yanılıyor. Asimile olmadı dedi. Asimile oldular. Asimile olanların hepsini 1970'ten itibaren Türk Yüksek Komutanlığı'nın izlemiş olduğu politika yaptı. Cemal Süreyya Kürtlüğünü ondan sonra duydu. Yaşar Kaya Kürtlüğünü ondan sonra duydu. Sadece onlar mı? Türkler Türklüğünü unuttular. Kan döktüler. Bu politikayı üç kişi izledi, yaptı. Bunu yapan üç kişi. Biri Tağmaç Orgeneral, biri Kenan Evren Orgeneral, öbürü Hilmi Özkök Orgeneral. Ne yaptıysanız siz yaptınız. Siz yaptınız bunu herkesi. Bakın yürekleriniz yağsın. Şu kızcağız Yahudi kızı basbar bağırıyor türban olmaz diye. Ve Nuray Mert Sarıklılar üniversiteye girsin diyor. Fatma Berktay, ben onu solcu olarak girsinler diyor. Asıl budur, asıl budur. Ne yaptık bu topraklara? Ne ettik de bu topraklara? Bir takım insanlar, insanların yetiştirdiği insanlar. Bunlar artık bu rejimden nefret ediyorlar.
Kalpaklı istiyorlar. Aytaç Paşa buna baksın.
Bu kalpağı siz böyle bir işaret olarak mı kullanıyorsunuz bunları söylerken?
Ha, ben Cumhuriyet Savaşı, Kurtuluş Savaşı'nın sembolüdür.
Gerçekten hocam.
Onun için kullanıyorum burada. Demin okuduğum şiirde o. O şiiri bu televizyonda okuduk. Ben orada Tayyip Bey'i tenzih ediyorum. Ama onun adına çıkanlar bize dava açtılar. Yalçın Küçük şiir okudu, kendi şiiri. Hayır. Cumhuriyet, Mustafa Kemal Paşa çok güzel söylediniz. Ben de şaşırıyorum. Yarım milyon gidiyor. Çok güzel. Ama bir de çok acıklı taraf var. Mustafa Kemal Paşa bu cumhuriyeti gençlere hitap etti. Bu cumhuriyeti biz gençlerde kaybettik. Hiçbiri cumhuriyetçi değil. Aydını cumhuriyetçi değil. Şimdi biz bir cumhuriyet bildirisi hazırlayacağız. Bütün üniversitelere gideceğiz. Türkiye'nin en iyi seçkin profesörleriyle, aydınları, yazarlarıyla cumhuriyeti savunacağız.